Herkese merhaba. Nihal'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugün sizlerle birlikte yapması oldukça zevkli, kolay ve farklı bir model başlayacağız. YouTube kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmak kesinlikle ücretsizdir. Videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basıp yorum yaparsanız çok çok sevinirim. İplerimin sizin için göstereyim. Yeşilim Altın Başak 383 numara. Ben genelde bütün yazmalarda bu rengimi kullanıyorum. Yeşilim ve sarım maalesef ki her ikisinin içinde de renkleri mevcut olmadığı için size bilgisini veremeyeceğim. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimizin yapım aşamasına geçelim inşallah. Daha önce de söylediğim gibi ben zürafa yapmıyorum. Zürafa yapmadan oyalarımı yapıyorum. Bir adet sık iğnemi oluşturuyorum. Bir tane zürafamı oluşturuyorum hanımlar. Sonrasında geri dönüyorum. Gördüğünüz gibi 3 adet pırpırımı oluşturuyorum. Pırpırlarınızı yaparken bu şekilde elinizde destek alırsanız emin olun çok daha kolay oluşturursunuz. İkinci pırpırım ve gördüğünüz gibi son pırpırımı da oluşturdum. Arasına 3 adet zürafa oluşturacağım. 1, 2 ve gördüğünüz gibi üçüncü zürafamı da oluşturdum. Dördüncü zürafamı yapıyorum. Tekrardan geri dönüyorum. Geriye döndüm ve sonrasında baştaki pırpırıma batıyorum. Ve pırpırımın içine 3 adet pırpır oluşturuyorum. 1, 2 Gördüğünüz gibi 3. pırpırımı da oluşturdum. Sonrasında tekrardan gödenimin içine geri dönüyorum. Gördüğünüz gibi tekrardan baştaki pırpırın içine batıyorum. Üzerine 3 adet pırpırımı oluşturuyorum. 2 ve gördüğünüz gibi 3. pırpırımı da oluşturdum. Sonrasında tekrardan aşağıya iniyorum. Gödenimin içine. Gördüğünüz gibi şöyle biraz yakınlaştırayım sizin için. Bir adet sinek kanadı oluşturuyorum. Sinek kanadımın tekrardan tepesine batıyorum. Bir adet küçük pırpırımı oluşturdum. Geri iniyorum gördüğünüz gibi. Şöyle sizin için şu şekilde göstereyim. Açıkçası burası çok daha uzundu ama ben çok büyük modelleri sevmiyorum. Ben bu şekilde uygun gördüm. Şimdi arasına zürafalarımızı oluşturuyoruz. 9 adet zürafamı oluşturacağım. 2 3 9 adet zürafamı oluşturup geliyorum. Evet hanımlar, 9 adet zürafamı oluşturdum ve geldim. Sonrasında tekrardan 10. zürafamı oluşturuyorum. Üzerine 3 adet pırpırımı yapıyorum.
Arası bu şekilde olacak. Şimdi tekrardan yaprak kısımlarını yapacağım. Bunu da kamera arkasında tamamlayıp geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi ben modelimi tamamladım ve geldim. Ben sadece iki çiçek yapacak kadar yapraklarımı oluşturdum. Şimdi birlikte çiçeğimizin yapım aşamasına geçelim. Şunu açıkçası biraz gevşek bırakmışım. Bu boyutu mutlaka iyi ayarlayın. Yoksa bu şekilde sarkıyor. Onun da bilgisini vermek istiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi sinek kanadımız vardı. Onun içine başını iki kez dolayıp öncelikle bir adet pırpırımı oluşturuyorum. Sonrasında geri dönüyorum ve üzerine 3 adet pırpır yapacağım. Maalesef olmadı. Bir saniye. İşte böyle aksaklıklar da yaşanabiliyor maalesef ki. Şimdi 3 adet pırpırımı oluşturacağım. Birinci pırpırım, ikinci pırpırım ve üçüncü pırpırım. Tekrardan gödenenin içine batıyorum. Bakın gördüğünüz gibi şuradaki fazla ipimizi keselim. Sinek kanadı oluşturacağız. Oluşturmuş olduğumuz sinek kanadının üstüne 3 adet pırpırımı yapacağım. Gördüğünüz gibi yapması oldukça kolay. 1, 2 ve 3. pırpırımı da yaptım. Tekrardan gödenemin içine batıyorum.
Netlik aşaması biraz gitti. Şöyle bakın. Dediğim gibi yapması oldukça kolay. Herhangi bir zorluğu yok. Yaprağı normalde 4 adetti. Ben 3'e düşürdüm. Dediğim gibi ben çok büyük modellerden hoşlanmıyorum. Vardır tabii ki de benim de hani böyle büyük model yapıp da çıkarttığım ama açıkçası ben daha çok küçük modelleri seviyorum. Bu arada ben yani o kadar el işi yaparım. Hiç elim terlemez. Buraya model çıkarttım çıkartalı elim acayip terliyor. Bunu da fark ettim. Biraz herhalde heyecanlanıyorum. Şimdi son pırpırımı da oluşturdum. Tekrardan yuvanın içine geri dönüyorum. Ve 3 adet pırpırımı oluşturuyorum. 1, 2 ve üçüncü pırpırımı da oluşturdum. Şimdi geri gödenenin içine batıyorum. Gördüğünüz gibi ben çiçeğimi oluşturdum. Şimdi bir diğer rengimi de yapıp geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben modelimi tamamladım ve geldim. Sizin için de şöyle şu şekilde göstereyim. Sanki aşağıda biraz parladı gibi geldi. Modelimin düz tarafı bu şekilde. Ters tarafı da bu şekilde. Dediğim gibi siz isterseniz yaprağı bir tane daha şöyle şu şekilde tepesinden arttırabilirsiniz. Ama ben bu şekilde uygun gördüm. Şöyle yakınlaştırayım sizin için. Ekran görüntüsü almak isteyenleri. Şurada çok gevşek yapmışım. Bunu söylemiştim. Bakın şurası çok daha düzgün durdu. Yeşilim biraz parladı renginden dolayı. Bu şekilde tersi tekrardan. Ben bu modeli ne kadara yaparım sorusuna gelecek olursam, ben bu modeli 220 liraya yazması karşı taraftan yapardım. Evet hanımlar, beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki iğne oyası videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.